Bazı sosyal medyada vesaire geçen işte emekliler daha, EYT'liler daha az mı maaş alacak vesaire, bu tamamen gerçek dışıdır, yalandır, bir çarpıtmadır, asparagas bir haberdir ve yaklaşımdır. EYT'lilerin öyle farklı bir statüsü söz konusu değil. Dolayısıyla daha az maaş alma gibi bir durum söz konusu değil. Ve malumunuz bir kere emeklilikte Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaştı ve en düşük emekli maaşı arkadaşlar 5500 lira. Bunun altında hiçbir kimse efendim altında maaş almayacak. Üstünde tabii ki kendi durumuna, kendi primine, çalışma süresine göre, mevcut yürürlükteki mevzuata göre hesaplanacak emeklilik maaşlarını almış olacaklar. Dolayısıyla bu konuda farklı bir efendim değerlendirme doğru değildir. Onu beyan ediyorum. Bunun dışında değerli arkadaşlar, özellikle şunu ifade etmek isterim ki bütün bakanlıklarda, kamu kurum ve kuruluşlarında, belediyelerde, il özel idarelerinde ve bunlara bağlı şirketlerde taşerondan işçi kadrosuna geçen bütün çalışan kardeşlerimiz bu konuda kapsam içerisindedir ve onlarla ilgili bu zorunlu emeklilik söz konusu olmayacaktır. Kendi taleplerine bağlıdır. Emekli olmak isteyen, emekliliği hak eden, yaş şartı olmaksızın, yaş şartını kaldırıyoruz. Prim süresini, prim gün sayısını ve çalışma süresini dolduran bu taşerondan efendim geçen arkadaşlarımız da emekli aylığına hak kazanmaları durumunda zorunlu emekli ediliyordu ya daha önceki düzenlemeyle. Şimdi o düzenlemeyi kaldırarak çalışabilme imkanlarını kendilerine bırakıyoruz çalışanlarımızın. Dolayısıyla ister emekli olabilirler, isterse çalışmaya devam edebilirler. Bu konuda sözleşmenin tarafları olan işçi ve işveren arasında bu konuda tercihte bulunacak olan işçi kardeşlerimizin kendi talepleridir.
Herhalde açıklık getirilmiş oldu.
Bu noktada işveren çıkartacağım derse,
O kanunen efendim işçiye bağlı bir durum, işçinin talebine bağlı bir durum. Dolayısıyla çalışma imkanını elde etmiş bir kişi kendisi ister emekliliği hak ettiğinde emekli olabilecek, isterse emeklilik dilekçesi vermeyecek, çalışmaya devam edebilecek. Bunlarla ilgili değerli arkadaşlar şunu söyleyeyim, etki analiziyle ilgili soru soruldu. Tabii çok çok teknik bir konu önce olarak. Baktığınızda tabii maddelere birçok kanuna atıf var. Şu size anlattığım gibi bir sarahat içerisinde değil, teknik bir atfa matuf. Bu iki madde farklı farklı kanunlara atıflar söz konusu. Anlattığım içeriği ifade eden atıflar. Bununla beraber etki analizi de tabii ki teknik bir husus. Bu konuda gerek Çalışma Bakanlığımız, gerek Maliye Bakanlığımız etki analizini ortaya koymuş vaziyette. Bu konuda Plan Bütçe Komisyonu'nda detaylı bir şekilde bu hususlar zaten ilk imza sahipleri olarak bizler bir sunum yaparken grup başkan vekili arkadaşlarımızla aynı şekilde Çalışma Bakanlığı Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanımız, ilgili bürokrat arkadaşlarımız da detaylı bir şekilde etki analizini Plan Bütçe Komisyonu üyelerimize tamamına orada sunacaklar. Orada Plan Bütçe Komisyonu'nda takip etmekte mutlaka fayda olacak.
yani prim gününe açıklık getirilmesi açısından şahıslara göre değişen bir prim günü var. 5200, 5400 kademeli bir prim günü.
Mevcut yürürlükte şu anda mevcut yürürlükteki mevzuata göre hangi düzenleme söz konusuysa bu geçerli. Şunu ifade ediyoruz. Biz daraltıcı asla bir düzenleme getirmedik, getirmiyoruz. Genişletici anlamda bir düzenleme yapıyoruz. Mevcut efendim prim gün sayısı, çalışma süresi mevcut yürürlükte olan kanunlarda neyse bu geçerli. Emeklilikte yaşa takılanların talebi doğrultusunda prim gün sayısını dolduran, çalışma süresini, sigortalılık süresini dolduran ama yaşını bekleyen milyonlarca insan vardı. Biz bunlarla ilgili diyoruz ki bu iki şartı taşıyan herkes yaş şartı ortadan kalkmak suretiyle emeklilik haklarını elde etmiş olacaklar. İsteyen emekli olabilecek, isteyen çalışmaya devam edecek kendi takdirlerinde.